Tamamdır. Ekip Payitaht hakkındaki düşünceleriniz, dizi hakkındaki düşünceleriniz.
Evet, ekip Payitaht'a çok teşekkür ediyoruz. Zaten hep destek oluyorlar, sağ olsunlar. Zaten hani ayrı bir birim gibi söylemek de pek doğru olmayabilir. Hepimiz ekip payitaht.
Evet.
Heyecanlıyız. Güzel bir dizimiz var. Tahsin Paşa var.
Evet.
Keyifli seyirler olsun.
Bu puzzle'ın parçaları gibi ekip payitahtı ayırdığın zaman fotoğraf tam manasıyla çıkmıyor.
Evet.
Bütün parçalar yerini doldurduğu zaman istediğimiz fotoğraf ortaya çıkıyor. O yüzden ayrı olarak görmüyoruz zaten. Puzzle'ın bir parçası.
Peki dizi hakkındaki düşünceleriniz daha ilk bölüm ama gelen tepkiler nasıl?
Evet. İzlediğim kadarıyla muhteşem. Ben de ilk kez izliyorum. Sinema filmi izliyor.
Tahsin Paşa'yı sevdiler mi peki?
Efendim?
Tahsin Paşa'yı sevdiler mi?
Tahsin Paşa'nın sevilmemesi mümkün değil. Çünkü Tahsin Paşa bizim kodlarımızı anlatıyor. Yani kadim Anadolu'nun kültür kodlarını yansıtan bir karakter. O yüzden Tahsin Paşa'nın ters gelmesi mümkün değil seyircilere.
Hı hı. Doğru. Haklı.
Tahsin Paşa onların dokunduğu, temas ettiği bir karakter.
Doğru. İyi güzel o zaman dizi hakkındaki düşünceler toplumdan güzel olumlu düşünceler alınıyor.
Evet, ben uzun zamandır Tahsin karakterini canlandıracağım öğrenildiğinden beri çok güzel geriye dönüşler alıyorum zaten.
Çalışıyorsunuz. Peki bunun için çok fazla arşiv karıştırdınız mı?
Tahsin Paşa'nın hayatını tabii ki inceledim. Abdülhamit gayet de ben bir yazarım çünkü.
Genel olarak Abdülhamit hakkında peki?
Romanlarımda da mutlaka tarih barındırıyorum yazdığım romanlarda.
Hı hı. Evet.
Abdülhamit Han'ın zaten hayatını biliyorum.
Hı hı.
Tahsin karakterini oynamam söylendiği andan itibaren de Tahsin Paşa karakterine yoğunlaştırdım. Tahsin Paşa bana çok ters bir adam değil zaten.
Değil, karakterinizle özdeşiyor gerçek hayatta.
Evet. Sevda Kuş'un Kanadı'ndaki Hüsnü karakteri gibi.
Evet.
Birbirinin paraleli roller.
Ilımlı, yumuşak bir karakter. Doğru, haklısınız.
Evet. Evet, evet.
Teşekkür ederiz.